Bir yere giderken Esra'dan izinsiz gidebilir misin?
Abi o gittiğin yere bağlı.
Nereye izinsiz gidebiliyorsun?
İzinsiz gidiyoruz.
Adam işe izinsiz gidiyor. Siz hala konuşuyorsunuz.
Komi patlamaya devam.
Arches Beats.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa garazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şu pezevengine. Ben el mel öpmem. Çok ağrıma gidiyor yahu. Ne olur ver şu yağmuru.
Düşüren kim bu aşkı dillerden dile? İsyan eder oldum şansa kadere.
Geliyor abiler.
Ya kardeşim bu nasıl duruyor? Dursana! Dikkat et dereye yuvarlanacaksın ha.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Hoş geldin abi.
Sağ ol anam.
The neighbor's dog is pregnant, buddy. Do you know anything about that?
Nereden geliyorsun sen? Merve'lerden.
Hazreti Ali az önce para attı ya.
Ali!
Alo. Evet abi.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Allah.